Let's do this.
Oh ya.
Ya hadi bu sefer kazanalım artık ya.
Bekle bekle, buraya çok indi. Çok indi adam. Bekle, izleyeceğim biraz.
Bu sefer kesin. Oha, oraya kimse inmiyor mu?
Bak adamların yerini gördük.
Evet, biri bu, bir tak, iki takım burada.
Цель в поле видимости.
İki takım burada.
Aynen.
Bir takım buraya gidiyor.
Bak bura komple bizim adamların yerinde biliyoruz.
Bir takım da şurada.
Обнаружен враг.
Ben oraya gidiyorum. Ben sola gidiyorum. Şimdi silah düştü. Çıldıracağım. Oha, zırh bile düştü. Ben hazırım.
Ben bir sik bulamadım daha, dur.
Hayır, daha önce maçlarda niye böyle düşmüyor? Niye ş-
Aha, R doksan dokuz.
Ya biz mi yanlış yere iniyorduk ya? Yoksa biz mi böyle şanslı drop düşmüyordu?
Yo.
E niye o şimdi böyle şeyler diyor?
Biz dünyanın en iyisiyiz oğlum.
Eren bak.
Здесь корпусный щит третьего уровня.
Andre izle.
İzliyorum. Double.
Aa, içinde sarı silah var onun.
Aldın mı?
Almadım. Bilmiyordum ki sarı silah olduğunu.
Şey ya, pistol varmış orada ya. Ben biliyordum da ben almıyorum. Pistol var orada.
Amcık o silah değil mi?
Tamam da
Золотой пистолет. Ничего себе.
altın pistol diyor işte. Я знаю, что там золотой падает.
Р сорок пять. Ну, золотой.
Hı. O R doksan dokuz.
I, I have golden dick.
Ya onun düşeceğin yerine ya da altın çanta verseler daha mantıklıydı amına koyayım. Benim R doksan dokuzum full. Full mor.
Şimdi buraya adamlar geliyor Andre, çabuk olun.
Okey.
O adamlar buraya gelecek.
Bir takım burada.
Враг в поле видимости.
Lan Lifeline oynuyorum.
Ищего дрона.
Fuck. <laughs>
Drone attı lan bana.
Я мискликнул. Дрон кинул. <laughs> Eee.
Опа. Р триста один.
Бле. Бле.
<laughs>
Бле. Wall jump. Wall jump.
Hmm, Big dick.
Lan tepe attım. Aa!
Batman'ın nazat. Batman'ın nazat.
Ровно пять минут назад.
Я был там.
Ровно пять минут назад. <laughs>
Huh! Batman'ın nazat.
Я был там.
Lan bana şey lazım.
Ya tam.
Кольцо под боком. Минута до сужения.
Ultisini hızlandıracak şeyleri bana at, gösterin, pikleyin.
Neyi hızlandıracak?
Ultimi.
Şey,
Yok ki bende hiçbir şey oğlum ya.
У меня появилась ульта.
burada biri vardı.
Эй, народ, здесь кто-то уже был.
Zırhım güzel de silahlarım iyi değil Andrei.
сорок пять секунд. Кольцо в двух шагах.
Silahlanma yeri doksan dokuz full. Benim güzel. Spitfire'ım ikinci silah olarak taşıyorum. Keşke bunun yerine Wingman olsa ben daha çok taşaklı olurdum.
Oh!
Ни хрена.
Arkamızda adamlar savaşıyor. Buraya gelecekler ne? Bekleyelim istiyorsan. Burada...
Silahım hariç her şeyim güzel Andrei.
Похоже, там кто-то похозяйничал.
Çok uzaksınız lan, bekleyin.
Tamam tamam iyi, arkadan savaşıyorlar. Gidelim mi?
İçeri mi?
Ya içeri gidelim. Karşıya gidelim. Ya o ar- arkadaki adamları bekleyelim.
Aynen. Adam var içeride, duyuyorum.
Benim lan. Ay anasını dur dur.
Hayır hayır, senden başka.
Нашла цель.
Demiştim bak.
Dur bakayım burada yok mu bir yerde başka. Şimdi takılmayalım. Tamam. Bu kapının arkasında olabilir ha.
Dikoy.
Yokmuş. Buradaki yokmuş, lootlamışlar buradan. Heh evet. Karşıya böyle çıktılar. Ee, lanet olsun.
Çıkarlarken duydum ben adamları.
Lan gördüm.
Цель в поле видимости.
Okey.
Aynen aynen hepsi orada. Ты, кстати, можешь догнать нас, если что, лайфой.
Ну, типа с первым видим. На Q.
Burada.
Нашла цель.
Вижу, прыгнул, прыгнул.
По мне тут стреляют.
Лоу, на минус пятьдесят. По мне гасит.
Угу.
Перезаряжаю.
Zırhını kırdım Andrei.
Угу.
H S.
Иду, иду, иду.
Ловите зажигательную гранату.
Düşürdüm birini.
Где еще?
Не знаю.
Вроде там, вроде оттуда стрелял.
Да.
Примерно. Скажи ему.
Biri oradaydı Eren gösterdiği yerde.
Да, вон. Коцный вроде лежит.
O burada burada burada.
Geldim.
Zırhını kırdım. Düşürdüm birini. Yukarıda bir takım daha geldi.
Karşıda. Evet bir takım daha geldi. Arkada.
Заметили.
Arkada sıkıyor.
Днем.
Saklan saklan.
Лечащий дрон, если кому надо.
Önde de takım var Andrei.
Дай портал. Дай портал в дом. Вот в этот.
Как его дам?
Просто на ульту. Ульту.
Oo, pencereden vurdu.
Там портал atıyor. Давай в дом тот.
Aşağıda aşağıda.
Eren portalı gir sonra.
Дал.
Hadi portal gir.
Мне.
Zırhsız. Без брони.
Перезаряжаю.
Я тоже.
Karşıda.
Kırdım.
Коцный, без брони.
Düştüm ben, düştüm.
Эй, по мне тут стреляют!
Kaç kişiler lan bunlar?
А...
Перезаряжаю.
Evde de adam var Andrei yukarıda.
Сдохни, тварь. Вот здесь. Рез, рез, резай.
Я под огнем.
Aşağıda aşağıda.
Lan ananı sikeyim.
Arkanda geldi. Arkanda şu an içeri giriyor.
Aa!
Kapışıyorlar, başka takım onlar, bekle. Dışarıda bir takım var şu an.
Tamam.
Просто царапина. Дайте
Üç kişiler Andrei. Bir takım öldü. Bana geliyor şu an biri.
Перезаряжаю. Враг в нокауте.
Birini bitirdim.
Тут тобой еще вроде.
Biri geliyor. Aynen. Anasını siktim. Dörde böldün onu. Sana çıktı.
Враг в нокауте.
Son bir kişi Andrei.
Hı hı.
Bum! Beni kaldır, beni kaldır, beni kaldır, beni kaldır.
Лучше, лучше.
Последний убит.
М.
Bum bum nigga.
Красавчик.
Я прихватила баннер нашего
Kim burada? <laughs> Lan çıldırdı. <laughs> Oo.
Şey lazım bana. Phoenix.
Var var. Vereyim sana.
Sarı çanta gel.
Sen al onu. Sen oynuyorsun şey Mirage.
Набор Феникса!
Tamam ben aldım.
Oh my godness.
Oh be, silahları dizdim amına koyayım.
Şimdi bu adam nerede kalacağız?
Ya buluruz bir yer.
Loot, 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 loot. Nokta lazım bana. Heh, nokta var. Ee, sonunda lan. Bir takım da. Ha yok yok yok.
Yapma.
Sen lootlamışsın.
Sakin.
Korktum lan. Çıl çıldıracağım artık. Üste ve adam şey yapabiliyoruz. Hmm, сейчас я поднимем.
Bir dakika.
Мгм.
Tamam, go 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 go.
Ya şu adamı.
Pathfinder Fender olsa şimdi uçardık amına koyayım.
Hmm. Bu adam buraya getirelim. Ты потом сразу назад возвращайся.
Мгм.
Andrei manyak mermim var. İstediğim mermiden var.
üç yüz altmış mermi var benim light'ı. iki yüz yirmi şeyim var ama.
üç yüz altmış üç e, light ammo.
Hı hı.
E, iki yüz seksen de heavy ammo var.
Şey geri dönek birlikte.
Tamam.
Вызываю припасы.
Hmm. Yok artık.
Yakından ana sikiyorum, uzaktan baba sikiyorum.
<laughs> Oh shit. Güzel oynadık ha.
Mor çanta ne işe yarıyor? Sarı çanta.
Ya sarı çanta şey kaldırıyorsun. Bize ekstra şeyle kaldıracak.
Куда бежать?
Давай, брат, где-то умер.
Где его? Там?
Да. Geri koşuyoruz loot.
Sakin, sakin.
Oh. Oğlum ne spreyledim görsen var ya.
Andrei baba taşıyor bizi.
Bak iki, double ev oynadık için bak bu ev çok iyi. Ne?
Yo arkadan geliyormuş.
Tam şurada şu defiga.
Может, здесь найдется что-то интересное?
Угу.
Aga gidelim bunlar aga.
Şey lazım ya. Gideceğiz bekle, şey lazım ya.
Bro fast loot, fast loot.
Fast fast. Fu, fu, fu. Erkek adam fast lootlar. Var bende. Var ya manyak. Şey bence geri gidelim.
Давайте посмотрим.
Buradan.
Ha geliyor geliyor geliyor.
Tamam.
Anamı sikti.
Oha. Savaşıyorlar. Savaşıyorlar.
Küçük shield'im yok.
Вы не подыхаете?
Niyet.
Перезаряжаю.
Çok az canı var ya. Burada.
Нашла врага.
Saldırak mı?
Bakıyorum Andre oraya.
Yok ya saldırmayacağım.
Vurdum. K S.
Vuramıyorum amına koyayım. Burada.
Здесь враг.
Bir daha vurdum. Canı çok az. Evo Shield'ı var.
Hı hı. Tamam siz buraya gelin. Eren basma basma, orada takım var.
Иду к вам.
Ne?
Кольцо в паре шагов.
Takım var diyorum burada. Evet hani sen geliyor.
Kaçtım kaçtım kaçtım.
Ben bakıyorum.
<laughs> Ne bileyim takım olduğunu, ben bir kişi gördüm amına koyayım.
Что у вас там замес?
Да.
Движется.
А ты что, не залутался еще? Bu adam ne kadar ya yavaş lootluyor lan.
Я залутался все.
Geliyor yukarı.
Küçük shield var mı? Küçük shield.
Врагом.
Yukarıda var. Yok.
Kaçalım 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 kaçalım. Bölge bölgeye bölge. Geç kalmayın hadi.
У меня что ли?
Ya bu adam öldü amına koyayım.
Nasıl düşürdün lan sen adamı?
Не.
Щиты заряжу.
Мы отходим. Geliyor.
Враги.
Andre bölgede kalırsak ölürüz.
Evet haklısın. Da. Aşağıdan gelecek bak, dikkatli ol.
Bakıyorum aşağıya. Decoy gönderdim. Oo çok çok hızlı geliyor. Tamam.
Ага. Нормально так херачит.
Чё? Да, это вторая зона. Ha gördüm gördüm.
Там враг.
Orada. Biri orada.
Oha ta anasının amına gitmiş.
Хилюсь.
Okey hisi. Of şimdi ne yapsak? Bence alana direkt gidelim ya.
Küçük shield bulmam lazım benim. Burada bir sürü mermi var.
Yok bana mermi lazım değil de. Sava- orada adam duydum ben.
Gitmek zorundayım.
Adam kaldırıyorlar.
Там враг.
Hı, buldum.
Gittim.
Arkandayım Andre.
Gittim.
Diğer bölgeyi alabiliriz aslında hemen.
Hmm.
Не, подождите.
Bu evin içinde.
Обнаружен.
Burada burada burada.
Иду.
H S.
Lootlu şey yapıyor. Zırhını dolduruyor.
Где?
Вижу цель.
Вот.
Бросаю дуговую звезду!
Где? А.
Bu evde.
Здесь враг.
Evde duruyorlar.
Pushluyorum ben.
Tamam.
Kırdım kırdım, canı yok canı yok canı yok canı yok.
Hı hı.
У меня!
Davay.
Двое. Меня, меня добил, меня добил.
Canı yok. Helal.
Меня! Меня!
Onu da düşürdüm. Sessiz amına kodum çocuğu.
Убивай, убивай. Волка.
Zırhsız.
Я накоцал нормально так.
Düşürdüm.
Easy.
Bir takım daha gelecek.
Это был по... Не парьтесь, я взяла баннер с... Ну же, поздоровайся.
Убили?
Eren üstte takım daha mobile. Üstte bir takım daha var.
Tam shield diyorum, dur.
Hı.
Aynen.
Şey yapmam, soldan çakmamız lazım. Sol.
Şuradan gidelim abi.
Bekle, geldim. Gidelim.
Çıktım ben, gidiyorum.
Tamam.
Bana sıkıyorlar.
Hı hı. Sıksınlar sıksınlar.
Tünele giriyorum Andre.
Tamam, ben senleyim. Arkandayım. Ananı sikeyim.
Lootlanmış.
Alan geliyor.
Buraya geliyor işte.
Кажется, припасы подоспели.
Вообще колбасить будет.
Там что-то серьезное.
Tünele hızlı hızlı çıkmamız lazım.
Aa, çok zor.
Çıkamaz mıyız?
Bilmiyorum. Şaşıracağım. Eren koş.
Çıktık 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 çıktık
Aa! <laughs> Çık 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 çık.
çıktık çıktık çıktık.
Şey eve gir, sağdaki eve gir. Buraya gir.
Tamam tamam.
Ben burada şey yapacağım.
Güvendeyiz.
Gel gel. Gel dolduralım.
Запускаю лечащего дрона.
Sadece ikimiz oynayacağız şimdi.
Oh. Amına koyarım.
<laughs> Ha.
Robotunu da sikerim, seni de sikerim.
Hazırım. Şey alanı...
У него скоро щит будет красный.
O
У него через сорок урона будет красный щит.
Ha. Eren nereye kapalım? Bence şey yapalım. Şu evi kapalım.
Bura güzel, aynen aynen aynen.
Может, здесь найдется что-то интересное.
Bura güzel.
Bu evin bu evin şeyi şurasını.
Пойдемте сюда.
Ya da savaşalım mı onlarla?
Şu an savaş varsa gireriz.
Aa dur dur. Solda var, solda var. Duydum. Eve çık. Siktir et, siktir et, çık. Ana. Gördüm. Ananı.
На себе.
Da. Bakıyor bana.
Да.
Kırdım zırhını.
Eren çıkmıyor. Tamam, güzel. Bakıyorum ben oraya. Zırhsız.
Vurdum.
Меня тут пытаются прикончить.
Öldürdüm.
Враг нейтрализован.
Zehirlendim amına koyayım.
Tamam ben geliyorum şaka yukarıda.
Adam gördüm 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 aşağıdalar.
Tamam.
Перезарядился.
Geliyorum Eren. Bu adam soloydu.
Uzaklar şurada bak, işaretlediğim tarafta.
Bu adam solo.
Еще два отряда.
Son iki takım.
Daha takım çok Andre, dikkat et.
İki, iki takım kaldı.
Tamam işte iki takım çok.
Просто царапина. Дайте секунду.
Geri gidelim sonra. Onlar savaşırken biz girmemiz lazım. Bir sürü granate alacağım ben. Granate.
Savaşmalarını bekleyelim işte.
Granate lazım bana.
тридцать секунд. Кольцо совсем рядом.
Granate yok.
Bende de yok. Medkit falan bir şey lazım mı?
otuz saniye var. Yok yok yok. Ben geri gel bir. Buraya gel.
Geleyim mi ben de?
Ha buraya gel. Burada duracağız çünkü.
Держи свой подарок на день рождения.
Oğlum ben Lifeline oynayacağım lan. <laughs>
Bak şuradaydı. Buranın içine girmiş olabilir.
Evet bitti. Tam burası bizim şu an.
Mor çanta.
Evet. Mor çanta lazım değil. Hiç, hiçbir şey lazım.
Medik. Mor kask. Al sen lazımsın.
Medic dursun. Yok hiçbir şey lazım. Ben hep fullüm.
Öldü lan. Buzlu mu öldü?
<laughs> Şeye de alandan öldü.
Yo.
Ee, nasıl?
Attım öldü amına koyayım.
<laughs>
Bu olan bize değer mi?
Şeye sanırım gelecek. Şuraya.
Давайте посмотрим, что здесь.
Нифига не спрятались.
Bakalım.
O adam orada.
Evet.
<gasps> Ananı sikeyim.
Gidelim oraya.
Kanka yavaş yavaş.
Tamam.
Ult decoy gönderdim, bekle.
Hı hı. Burada sağda kimse yok. Bunlar içeride duruyor. Gördüm.
Враг в поле видимости.
Gitme oraya. Aa üstte.
Замечен враг.
Burada burada. Biri burada.
Вижу цель.
Ha siktir, çok kötü oldu.
Aynen ben burada duracağım. Gel burada duralım bence. Bunun arkasında. Vurdum.
Bana sıkıyorlar.
Замечен враг.
Ben ona bakıyorum. Burada. Vurdum. Sadece zırhını vuralım. Hafif böyle duralım. Sen buraya bakmamız lazım ve biri burada. Bu tek. Bu tek oynuyor.
Decoy gönderdim oraya, sağ tarafa.
Hı hı.
Gördüm. Ha o şey sensin ama koyayım. Decoy'unu şey vuracaktın. <laughs> Bu adam çıkmıyor. Oğlum benim heavy heavy kırk beş kaldı.
Bölge bizde zaten. Sike sike gelecek.
Heavy kırk beş kaldı bende. kırk beş.
Buzlasını vurdu.
kırk beş. Aşağıdaki zırh dolduruyor sürekli. Şey onun bitireceğiz onun bataryasını.
Çıkıyor çıkıyor çıkıyor. Aşağı atladı.
Vurun ha. Tamam geri döndü. Bakıyorum.
Nasıl geri döndü?
Şey o Revenant ya.
Vurdum.
Vurdum.
Helal.
Eren.
Kırdım kırdım kırdım.
Dur zırh dolduruyorum. Ba- Pushlama.
Düşürdüm birini. Kırdım Andrei, Andrei kırdım.
Tamam.
Vurdum. Yumruk.
Nice. Nice.
Taşıdık lan.
Boom nigga.
Tebrikler bize. Tebrikler. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Like atmayı, abone olup zil tuşuna basmayı unutmayın. Görüşmek üzere.